Artık hayatınızın bankası Fortis olacak.
Efsane geri dönüyor. Ali Desidero geliyor. Evlendi. Bir de oğlu var. Derbi. Yeni modelleriyle geliyor.
Yüz ifadelerine bağlı kırışıklık görünümü kalıcı olmayabilir. Çözüm Vichy'den. Miyokin, adenoksin içeren ilk günlük bakım kremi. Kırışıklık görünümü sökülüp atılmış gibi. Miyokin, ifade kırışıklıklarına karşı bakım kremi. Vichy, cildinizin sağlık kaynağı.
bin beş yüz C C turbo dizel V G T motorda yüz on beygir. Ekonomi ve performans bir arada. Yeni Rio, Türkiye'nin hızlı dizeli.
Her yaşta güzel bir cilde sahip olmanın sırrı nedir? Dove, içeriğindeki dörtte bir nemlendirici kremle cildinizde nem kaybından oluşan ince çizgilerin belirginliğini azaltır. Her yaşta güzel bir cilt. Dove farklıdır. Isır patlasın. Isır çatlasın. Isır yer yerinden oynasın. Hayatına hareket kat. Durma. Patlat bir crunch.
Vay, jilet gibi. Nasıl yapıyorsun bunu ya?
Işığı kapat göstereyim.
Nasıl yani?
İşte böyle.
Bu küçük numarayla gün ışığında gözükmeyen kırışıklıklar bile yok olur. Yorulmadan çabucak. Bosch ışıklı ütü. Aşka zaman yaratır.
When you see a real woman, you know it right away. If you see a real woman, you'll fall in love today, night and day.
Özel günlerinizde daha rahat ve güvenli hissetmeye hazır mısınız? Dünya kadınlarının tercihi Kotex şimdi Türkiye'de. Kilit sistemiyle Kotex, diğer kaliteli petlere göre daha fazla kuruluk sağlar. Kotex, kadın olduğunu hissetmek güzeldir.
Yıllar sonra yine karşılaştık. Beni görür görmez tanıdı.
Rock'tan yeni Protein Fortify. D M E A formülüyle cildin yapısını güçlendirir. on iki yıl önceki gibi sıkı, on iki yıl önceki gibi esnek görünüm. Sonuç, yüz hatlarınız yeniden belirginleşir.
Hiç değişmedim.
Protein Fortify, cildiniz sıkı, yüz hatlarınız belirgin görünsün. Rock, biz sözümüzü tutarız.
Dünyanın ilk hijyenik pedinin yaratıcısı Kotex şimdi Türkiye'de.
Aa bak bak, Access Extra Limit. İhtiyacın büyüyünce limitin de büyüyormuş.
Akses'in kapsama alanı mı büyümüş?
Hayır hayır, limitin büyüyormuş.
He, yani kapsama alanı büyümüş.
Limitin, limitin büyüyormuş.
Evet, Akses'in kapsama alanı büyümüş.
Anlaşılmayacak bir şey yok. İhtiyacınız büyüyünce Access Extra Limit anında devreye giriyor, size ek limit sağlıyor. Access kazandırır. Aksesi olan kazanır.
When you see what I can be, I will be free. You know I will be.
Alfa yüz elli dokuz. Yeni nesil Alfa.
Yeni Vivident Full Fresh. Sıvı dolgusuyla ferahlatır, tertemiz bir his yaratır. Vivident Full Fresh. Çiğneyin, tertemiz hissedin.
Ne? Bu da ne?
Benim.
Kim?
Benim. Yeni Colgate Microsonic.
Bana sıradan bir diş fırçası gibi gözüktün.
Pek değil. Şu düğmeye basınca yüksek hızda sonik titreşimler yaratıyorum.
Colgate Microsonic dakikada yirmi bin fırça hareketiyle etkili temizler ve sıradan fırçalara göre iki kat daha fazla plağı çıkarır.
Yo hayır, Sonic gücü.
Yerimizi ele geçiriyorlar. Yeni Colgate Microsonic üstün bir temizlik için iki kat daha fazla plağı çıkarır.
Snickers, harekete devam.
Jetta. Bizce de bu güzelliği herkes görmeli. otuz iki bin üç yüz elli Y T L'den başlayan tavsiye edilen anahtar teslim fiyatıyla Volkswagen yetkili satıcılarında.
Bazen eski ve yeni karşı karşıya gelir. Ve iyi olan kazanır. Bilgisayar, televizyon, messenger, D V D kaydedici, müzik, resim. Casper Media Center. Gerçek eğlence şimdi başlıyor. Casper, Türkiye'nin prestiji.
Kepek bir cilt problemidir. Bu yüzden Dove, dörtte bir nemlendirici süt içeren kepeğe karşı etkili nemlendirici şampuanı yarattı. Dove saçınızın ve saç derinizin nem dengesini korur, saçınızı kepekten arındırmakla kalmaz, yumuşacık ve ışıl ışıl olmasını sağlar. Dove'la kepek gider, nemlendirici sütten gelen güzellik kalır.
Kızıl, kahverengi ve sarı saçlar. Her saç rengi benzersizdir ve özel bakım ister. Yeni Pantene Colors kahverengi, sarı ve kızıl saçlar için. Benzersiz saç renginizin yoğunluğunu ve göz alıcı parlaklığını korumak için Pantene'in geliştirdiği ilk saç bakım serisi. Şampuanları, saç kremleri ve bakım kürleriyle farklı saç renklerine özel seri. Yeni Pantene Colors, parlayan yoğun renkler.
Güzel yoğurdun sırrı sütse hangi yoğurdu yemek lazım?
Vallahi kendimize saklayacak halimiz yok. Bize hangi mal geliyorsa direktman size yolluyoruz. Size ulaşırken yolda başına bir şey gelmiş olabilir. Gidin bakın diyeceğim ama bugün pazar, her yer kapalıdır abi.
Ama abi yoğurt var ya orada, yoğurt.
Ya kardeşim Allah aşkına benim hiçbir hususi eşyam olmayacak ya. Kendi kısıtlı imkanlarımla getirttim onları.
Güzel yoğurdun sırrı sütse Pınar sütle yapılan Pınar yoğurdu yemek lazım.
İçime hazır ilk salep, sek salep, içsek, keyiflensek.
Kepek problemin mi var? Kullandığın kepek şampuanları saçını mat ve cansız mı yapıyor? Elidor'un kepeğe karşı yoğun etkili klimbazol ve besleyici Hindistan cevizi içeren yeni formülü kepeği yok eder, saçı besler, parlaklık verir. Hiçbir şampuan kepeğe karşı Elidor'dan daha etkili değildir. Elidor'la kepeksiz, ışıl ışıl saçlar.
Şimdi evinizin ritmiyle uyumlu bir oda kokusu var. Yeni Airwick Freshmatic dokuz, on sekiz ve otuz altı dakikaya ayarlanabilir otomatik sprey. Evinizin ritmine göre ayarlayın. Airwick, dünyanızı değiştiren kokular.
Şimdi bir düşünün. Bu küçük şey bundan sekiz bin yedi yüz doksan gün sonra belki de hukuktan mezun olacak. Ve siz onun için bir parti vereceksiniz. Ve tam bu partinin ortasında sizinki mikrofonu alacak, sen olmasaydın buraya gelemezdim diyecek. Kalbinizi buna hazırlamaya başlasanız iyi edersiniz. İçeriğindeki omega üç ve altı ile folik asitler sayesinde Besel'le hayatı akışına bırakın. Besel, ritmini koru.
Can Bebe, bakımlı bebeklere.
Gerçek bir İtalyan restoranında pizzanın malzemesi zengin, hamuru ince ve çıtır çıtır olur. İşte Pizza Ristorante'de böyle bir pizza. Nerede olursanız olun, Ristorante hep bir İtalyan restoranındaki pizza lezzetindedir. Doktor Oetker Ristorante. Kapınız mı çizildi? Lastiğiniz mi patladı? Daha büyük dertleriniz mi var? Aksigortalılar için en iyi çözüm hep dört yüz kırk dört yirmi yedi yirmi yedi. Hatta aksigortalı değilseniz onun çözümü bile dört yüz kırk dört yirmi yedi yirmi yedi. Otomobilinizi seviyorsanız hemen arayın.
Artık hayatınızın bankası Fortis olacak.
Snickers, harekete devam.